İyi günler, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olur. Videomun sonunda videomu beğenirseniz, hoşunuza giderse beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ben bugün böyle bir tane modelin yapımını sizlerle paylaşmak istedim. Çok hoşuma gitti. Yazmam bu şekilde. Yeri çok güzel yazmamın arkadaşlar. Modelimiz serum hortumdan tığ ile yapılmış yalancı mekik oyası. Ütülemedim ama arkadaşlar kesinlikle ütü istemeyen bir model haline geldi. Çok düzgün duruyor gördüğünüz gibi. Hemen yapımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Modelime devam etmeden önce arkadaşlar ben böyle bir bitiş, bitiş, başlangıç bu şekilde, bitişi bu şekilde modeli göstermesi için şöyle bir ara koyuyorum. Ve gerçekten böyle ara koymak modeli daha çok gösteriyor. Bununla hemen dip dibe olsa arkadaşlar şu şekilde çok fazla göstermiyor ama şöyle bir kesinti, başlangıç ve bitiş bıraktığımız zaman gerçekten güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim bu şekilde modelinizi göstermek istiyorsanız. Böyle bir yeşil kullandım. Yazmamın açık rengine uydurdum arkadaşlar. Yapacağımız modellerimiz bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devam ediyorum. üç tane pırpırımı yapacağım.
üç tane pırpırımı yapıyorum. Yalancı Keloğlan. Hiç yazmanın altında denendiğini görmedim arkadaşlar. Ben de yazmanın ara kısmına koymayı istedim. Tabii ki model halinde de kanalımda var. Onlara da göz atabilirsiniz. Bu şekilde yaptım. Hemen bir tane zürafa yeri kalacak şekilde boşluk bırakıyorum. Serbest bir şekilde sabitliyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu halkayı nasıl yaptığımız hakkında arkadaşlar daha önce videom vardı ama telefonumun kamerası çok net değildi. Onun için sizlere tekrardan yapımını paylaşacağım başka videolarımızda inşallah. Allah kısmet ederse. Yine aynı şekilde üç tanesini birlikte alıyorum. Düşünüyorum şu an sizin de çok hoşuna gittiğini. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Ben genelde yazma havlu modelleri yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki motifi modelleri de yapabiliyorum ama çiçek. Onlar çok fazla zaman alıyor. Video çekimi olsun, yapım aşaması olsun. İlerleyen zamanlarda ara ara lale, zambak modelleri de paylaşacağım inşallah sizlere yapım aşamalarını. Ekleme kısmına geleceğiz arkadaşlar birazdan. İğne oyası yapmayı çok seviyorum. Zaman buldukça her zaman yapmaya çalışıyorum. Gerçekten çok güzel bir hobi.
Nasıl modeller yapmak istediğimi de arkadaşlar, yapmamı istediğiniz modeller olursa Instagram'dan bana yine aynı profil, aynı isimle ulaşabilirsiniz. Oradan yapmamı istediğiniz model olursa bana gönderebilirsiniz. Ben de sizler için videosunu yaparım. Bir tane arkadaşımız orada, abla yeni öğrenenler için videolar paylaşır mısın dedi. Mesaj bölümünden sizlere de ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Bugün birazcık sessiz konuşuyorum. Hava soğuk. Kızımı da yanıma uyuttum. Videomun sonunda bunu çektikten sonra oğlumu okuldan alıp geleceğiz birlikte. Umarım sizlere faydalı videolar paylaşıyor durum arkadaşlar. Yorumlarınız çok hoşuma gidiyor. Yorum yazmayı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar. Bebek yazmasına da çok güzel gider bu model. Bu yazmama da çok uydu. iki, dört, altı, yedi tane yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen yaptığımız motifimizi ekleyeceğiz. bir, iki, üç tane zürafamı yaptım. Bir tane yuvamı hazırlıyorum. Daha sonra yuvamın içerisine bir tane pırpırımı yaptım.
Pırpırımın içerisine geçtim arkadaşlar. Normal bir tane yaprağımı yapıyorum. Bu yaprağımızın da videosu daha dikkatli bir şekilde uzun var arkadaşlar, yeni öğrenenler için. Şöyle küçük bir tane pırpır yapıyorum. Küçük bir tane pırpırımı yaptım. Bakın arkadaşlar, burada zincir geçtiğimiz yerde renk de birazcık koyu olduğu için zor görünüyor. Şu şekilde geçiriyorum içerisinden. Tekrardan küçük yapmış olduğum pırpırımın içerisine giriyorum. Alt kısma tekrardan indim. Bir tane daha zürafamı yaptım. Zürafamın içerisine üç tane pırpır yapıyorum. Farklı bu şekilde motif ekleme videolarımda var arkadaşlar. Yazmanıza, havlunuza motif eklerken fikir amaçlı olsun diye yaptım. Onlara da göz atabilirsiniz. Tekrardan bir tane zürafa yaptım. İçerisine dönüyorum arkadaşlar. Tekrardan aynı zürafamın içerisine sabitlememi gerçekleştirdim. Evet arkadaşlar, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Kesinlikle ütü istemiyor. Ütülemeden de kullanabileceğiniz modelim bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.